OnHaber YouTube izleyicileri merhaba. Geçen hafta Türkiye'nin gri listeden çıkışının ardından yeni bir haftaya, heyecanlı bir haftaya giriş yaptık. Ruhi Sanyer'le birlikte gelişmeleri değerlendireceğiz. Takip etmişsinizdir, bugün enflasyon rakamları açıklandı. İşte <laughs> enflasyonda baz etkisiyle işte düşüş başlayacak, başlayacak denildi ve geldik <laughs> zurnanın zırt dediği yere.
Evet, sonunda hedefe, menzile eriştik.
Haziran ayı enflasyonu %71,6 açıklandı. Aylıkta da %1,64. Geçen ay enflasyon %75,45'ti. Dolayısıyla bir düşüş var. Ancak gerçekten beklenen düşüş gerçekleşti mi sence geçen yılla kıyaslarsak?
Şimdi tabii şöyle Hazine Bakanımızın, Hazine ve Maliye Bakanımızın söylediği dezenflasyon başlayacak ve biz bunu göreceğiz, düşüş başlayacak. Bunlar doğru tabii, burada bir şey yok. Yani baz etkisiyle de bu düşüş oldu da ben şimdi Merkez Bankası'nın web sitesinde istatistikler bölümüne gittim. Enteresan bir şey gözüme çarptı. Dedim ki 2022 yılının
23 yılının. Ha, 22'nin.
2022'nin Haziran ayında enflasyon neymiş? Daha önceki Hazine ve Maliye Bakanlarımızın basiretli politikalarıyla %78.62'ye kadar çıkmış. Ondan sonra peki geçen yıl ne olmuş? Geçen yılda bu faiz arttırımları, şunlar bunlar, tabii faiz arttırımları Haziran'da daha yeni başlamıştı.
Başlamıştı.
38.21'miş zaten. Şimdi biz ondan sonra zamlardı, işte özellikle Temmuz ve Ağustos'taki vergi kaynaklı zamlarla gelmişiz. Bu yılın Mayıs ayında, yani yıllık enflasyon zirve yaptığı Mayıs ayında 75.45'e gelmişiz. Sonra da 71.60'a düştü diye de seviniyoruz. Peki kardeşim, geçen sene aynı ayda neymiş? Bakayım, bir daha bakayım, şöyle gözlüğümü iyi tutayım. 38.59'muş. Biz ilk önce duman etmişiz, işi berbat etmiş. Sonra da
38.21 galiba.
38.21 Haziran ayı, 39.59 şeyde Mayıs'ta hafif düşüş var Haziran'da.
Hazır. Ha.
Ondan sonra yükseliyoruz, yükseliyoruz işte bu Temmuz ve Ağustos'ta iki tane %9'umuz var. Ondan sonra 3, 2, 6, 4 diye gidiyoruz. Ve en sonunda Aylık 1.64 ile tabii önceki yükseklerde devreden çıktığı için 71.6'ya inip çok mutlu oluyoruz ve bu mutluluğumuzu sürekli tweetlerle efkâr-ı umumiyeye duyuruyoruz.
Ama biz yaz aylarına zaten dezavantajlı başlamışız oldukça geçen sene kıyasla.
Şimdi tabii bir de mesela geçmişteki yaz aylarına baktığımız zaman mesela şeye bakalım. Geçen sene enflasyon Haziran ayında, Mayıs'ta ne olmuş? Mayıs'ta %0.04'müş. Sonra Haziran'da biraz kafa kaldırmış 3.92. Temmuz, Ağustos zaten uçuş modundayız. %9'lara geçmişiz. Tabii şimdi bugün sabah 10'da bu açıklamayla hepimiz mutlu olduk ama kısa süre sonra mutsuzluğumuza neden olacak bir haber geldi. Onu da biliyorsun.
Evet, memur ve
Bu ilk önce memur ve şey zammı geldi.
evet emekli zamları geldi.
Emekli zammı geldi.
Ondan sonra 24.73 SGK ve Bağkur emeklilerine, %19.31'de memur ve emeklilerine 6 aylık enflasyon farkı zammı geldi.
Onlar da ne kadardı? Evet. Evet. Peki ondan sonra da bir şey geldi. Bir şey geldi.
Arkasından
Bizi hepimizi üzecek.
ÖTV zamları geldi.
Yalnız sigara tiryakiler için değil, akaryakıt kullanılan bütün işte hayatımızın her alanını etkileyecek bir şey geldi.
Akaryakıt litresine evet 2 lira, yani litresinde 2 lira zam.
Bu ÖTV zammı uygulandı.
ÖTV zammı geldi.
Tabii bunlar Haziran ayı enflasyonunda bunların etkilerini görmeyeceğiz.
Yani
Hatırlarsan geçen hafta da bir zam yapıldı elektrik.
görmeyeceğiz, evet. Elektriğe %38 geldi.
O da 1 Temmuz'dandı. Onu da göreceğiz. Mesela sadece elektrik zammının Temmuz ayı enflasyonuna 0.53 baz puan etkisi var.
Evet. Genelde de 0.67 baz puan.
0.67 yıllık enflasyonu etkileyecek. Tabii bu şeyi de etkisini göreceğiz ÖTV zamlarının. Ama yine daha da düşecek. Çünkü ne yaparsak yapalım kafamıza kurşunu sıkmadıktan sonra, yani bacağımıza sıkmak bu işi halletmiyor. Temmuz'da %9.49 var. O rekora ulaşamayız. Onun için şeyde de Ağustos'un içinde de bir mutlu haber daha alacağız. Bu enflasyon biraz daha aşağı gelecek. Sonra Ağustos enflasyonu 9.09 olmuş geçen sene. Bu sene o rekoru egale edemeyeceğimiz için Eylül'ün içinde biraz daha sevineceğiz. Yani fena değil işler esasında bu kadar.
Ama emekliler açısından hiç de iyi değil durum.
Tabii şimdi
Yani her sene aslında böyle oluyor. İşte Haziran ayı enflasyonuna göre 6 aylık zam farkı veriliyor. Ondan sonra zam, arka arkaya ÖTV zamları, işte yeniden değerleme oranları, işte elektriğe geçen sene gelmemişti seçim nedeniyle ama
evet. Ocak'ta gelmemişti. Ocak'ta Cumhurbaşkanı onu şey yapmamıştı.
tabii çünkü genel seçimler vardı. Bayağı geçen sene çok düşük bir oranda zam geldi. Sonra arkasından %38 ve bunların tabii bütün ürünlere yansıması oldukça Sancılı bir süreci yeniden başlatacak.
Tabii yansıması var. Doğru. Bir de bugün şeyi görmüşsündür, bir tweet'i var. Merkez Bankası eski baş ekonomisti Profesör Doktor Hakan Kara'nın diyor ki emekli zammını, memur zammını yüksek yapmamak için bazı zamları Temmuz'a ötelediler diyor.
Hakan Kara'nın, evet. Hı. Evet. Evet. Her zaman olduğu gibi.
Baktığın zaman esasında doğru, o çok da yanlış bir değerlendirme değil. Evet, Temmuz ayında enflasyon biraz yüksek çıkabilir ama hiç kimse korkmasın. 9 gibi çıkmayacak. Onun için rahat olalım. Enflasyon düşecek. Tabii emekli işi bir garip. Bu insanlar ne yapsın? Kendileri de bilmiyor. Bu zamları yapanlar da bilmiyorlar. Bir de 10 bin liranın altında zam alanlar var.
Yani orada tabii çok korkunç bir tablo var.
Orada hiçbir 10 bin liranın üstüne geçmeyecekler.
3.6 milyon emekli var.
Evet.
Kök maaş için yasal bir düzenleme yapılmadığı için bu insanlar yine 10 bin lira almaya devam edecekler ve hani ev kiralarının artık 15 bin liraya dayandığı bir ortamda nasıl geçinecekler?
Evet. Evet. 15 bin liraya yalnız bir düzelteyim. İstanbul'da değil 15 bin lira. Sen 15 bin liraya İstanbul'da ev bulamazsın.
Evet. İlçelerde bile, küçük ilçelerde bile artık 12 bin, 15 bin liradan başlıyor.
Tabii bir de şöyle bir şey var. Bir yanılgı var. Şimdi enflasyon hız kesti, enflasyon düştü, eksi olsa bile insanların şöyle bir yanılgısı var. Güzel bir bizim gazeteci arkadaşlardan birinin bir lafı var. Enflasyon gider veya düşer, fiyatlar kalır diyor. Gerçekten doğru. Yani ey millet, siz şunu düşünmeyin. Kıymanın kilosu 450 liraysa enflasyon eksi %1 olduğu zaman bu düşmeyecek.
Düşmeyecek.
Ha ne olacak? Artık eskisi gibi hızlı artmayacak.
Evet.
Artmayacak. Bunun artık zaman içinde sizin satın alma gücünüzü arttıracak ücret artışları olursa, enflasyonun artış hızından daha yüksek olursa bu artışlar o zaman biraz rahatlarsınız ama o da yakın bir gelecekte, görünebilir bir gelecekte mümkün olmayacağı benziyor.
Evet.
Tabii bir de işin enteresan yanı, siz mesela asgari ücrete zam yapmıyorsunuz, parayı vermiyorsunuz ama parayı almak konusunda çok sağlamsınız. Yani iyisiniz, böyle ÖTV'ye zam yapıyorsunuz, akaryakıtta, efendim sigarada, içkide. Ha belki akaryakıtta tamam da sigara içkide belki sağlığa bir katkısı da olabilir. SGK biliyorsun bu sağlık faturalarında zorlanıyor. Sonra bu içki ve sigara kaynaklı hastalıklar nedeniyle şey yapıyoruz, ödediğimiz para artıyor. Bunları belki sigara tiryakiliğini ve alkolizmi azaltarak da bir etkisi olabilir. Bunu da düşünmek lazım.
Ama sadece onlara zam gelmiyor ki. Yani sonuçta Temmuz ayında emekli maaşına zam geldiği zaman A'dan Z'ye her şeye artı elektrik zammının yansıması da gerçekleşince tamam, sonuçta
Bu elektrik zammı dedin de çok enteresan bir şey. Geçen bir haber okudum bir yabancı gazetede. Haziran ayında Fransa'da elektrik fiyatları eksiye düşmüş. Bu yenilenebilir enerjinin sağladığı elektrikle eksiye düşmüş. Bir de tabii bizi düşündüm. Ondan sonra tam düşünürken %38 zam gelince iyice dağıldım.
Geldi.
Tabii enteresan. Bilmiyorum. Belki coğrafya kaderdir. Belki buralarda olduğumuz için bunları yaşıyoruz.
Yani sonuçta tabii ki enflasyonu düşürmek için acı reçeteyi hepimizin bir şekilde paylaşması gerekiyor. Ama bunu hep vatandaşlar paylaşıyor.
Ya bak.
Nedense hükümet yetkilileri paylaşmıyor. Hala 2 milyon liralık zırhlı araçlara binmeye devam ediyorlar.
Şimdi
Tamam o zaman fedakarlık yapılacaksa hepimiz yapalım. Değil mi?
buna hiç itirazım yok. Hiç itirazım yok. Ama ben iki şeyi merak ediyorum. Biz niye bu hale düştük? Ya birisi çıksın, desin ki şu şu hatalı işler yapıldı, bundan bu hale düştük ve kim yaptı? Bunu bir anlatsın.
O yok.
İkinci de bir de bütçe hakkı diye bir şey var. Biz para veriyoruz, daha da vereceğiz. Vergiler artacak. Buna da eyvallah. Çünkü bir sıkıntı var. Depremin getirdiği yük var. Bunun depremin yaralarını sarmamız lazım. Orada insanların hala sıkıntıları sürüyor. Bunların hepsine eyvallah. Ama bütçe hakkı diye bir laf var. Yani bu paralar nasıl harcanıyor? Bunu da bilelim. Bunu da bilelim. Yani düşünsene, Çevre ve Şehircilik Bakanı istifa ediyor, görevi bırakıyor, sonra açıklama yapıyor. Çocuklarıma işte haram para yedirmemek için falan filan. Böyle bir şey var mı yani? Şimdi Avrupa'da, Amerika'da, şurada burada bir bakan istifa edince oranın devlet başkanına veya başbakanına böyle bir mektup veya kamuya böyle bir mektup mu yayınlıyorlar? Ne demek bunlar?
Zaten o sistemde bunu yapmak mümkün değil herhalde zaten işte.
Ya ama bunları görelim istiyoruz yani. Tamam verelim, vergi tamam, hepsine tamam ama bu para nasıl harcanıyor bunu da bilelim.
Evet. Bugün görmüşsündür Hollanda Başbakanı bir toplantıdan çıkıyor, bisikletine atladı gidiyor.
Ya kardeşim bunlar fakir adamlar. Yani bana Hollanda'nın fakir adam benzin koyacak parası yok, araba alacak parası yok.
Yani o
Binmiş biz Velespit'e bizim eski deyişle gidiyor.
ya yazık. Evet.
Ama çevreci bir arkadaş o.
Ama genelde zaten hani kuzey ülkelerinde de buna çok rastlıyoruz.
Çünkü tabii o simgesel ama önemli bir şey.
Evet, biraz geleneksel ve alışkanlık da ama neden yani?
Simgesel ama önemli. Evet ama tabii.
Şimdi orada bakanlar ya da başbakan korunmuyor da bizde korunmak zorunda kalıyor.
Esasında
Bizim farkımız ne onlardan? Yani onu da anlamak zor.
bir de coğrafyamız da çok şey değil. O da kolay bir yerde değiliz. Ama tabii bunlar bilmiyorum belki daha iyi şekilde yönetilebilir. Bu vergi paketi sürecinde yaşananlar, olaylar, iniş çıkışlar bunlar yapılabilirdi ama işte yavaş yavaş öğreneceğiz.
Bugün yine DİSK'in protestosu vardı TÜİK önünde. İşte TÜİK'in rakamlarının gerçek enflasyonu yansıtmadığını söylüyordu Arzu Çerkezoğlu, DİSK Genel Başkanı. Ve Enflasyon nedeni ücretler değildir diyordu. Gerçekten de Merkez Bankası'nın kendi yayınladığı istatistikler içerisinde zaten ücretlerin, asgari ücretteki artışın enflasyona etkisi herhalde %8 mi?
Ya tek tek neden değil ama tabii şöyle bir şey var. Şimdi enflasyon dediğin sadece ekonomik dengeleri değil, ahlakı da bozan bir şey. Şimdi toplumun bir kesimine diyelim ki işte emeklilere zam yapıldığı zaman veya asgari ücrete zam yapıldığı anda sanki bütün maliyet kalemlerinde aynı oranda artış veya bütün maliyet kalemleri işte zam yapılan kalemmiş gibi görünüp son ürünün fiyatında artış yapılıyor. Bu da bir ahlaki deformasyonu gösteriyor. Yani bu da açık. Bu da açık. Geçen gün bir köşe yazısında okumuştum. Hatırlamıyorum yazan hocanın adını. O da diyor ki dışarıda fiyatı arttıramayınca içeriye yükleniyorlar diyor. Ama tabii bunun da bence sınırına geliyoruz. Görmüşsündür haberleri. Mesela Bodrum'da oteller boş kalmış. Bazı lüks lokantalar erken kapatıp işçi çıkartıyorlar. Niye? Bu şey değil yani talep elastik bir olay değil bu. Yani sen istediğin kadar bunu arttırırsın fiyatı. İnsanlar hala bunu tüketmeye devam eder. Bu yani ekmek olsa veya su olsa, su fiyatı olsa evet belki olabilir. Ama bazı şeylerde artık bir sınıra yaklaşıldığını da bu işi üretimini yapanların, bu hizmeti verenlerin de görmesi lazım. Görmesi lazım.
Onlar da diyor ki işte bizi de maliyetler, girdi maliyetleri etkiliyor.
Ama maliyette yani tamam da şimdi mesela bana kimse şurada cep telefonunda resim çektim bir zincir markette 89 lira limonun kilosu. Evet biliyoruz yazın doğru limon yok.
Hı hı.
Depolardan falan filan onu da anladık ama yani
Tanesi 9 liraya mı geliyor? Öyle bir şey. 8-9.
bir garip bir şey yani böyle bir şey olabilir mi? 89 liraya limon olur mu ya?
Geçen gün birisi söyledi. Şimdi tabii bebek geçmişimiz geride kaldığı için haberdar değiliz. Bebek bezi ve mama fiyatlarından bir bebek bezi bir paket 400 lira olmuş. İnanamadım ya, 400 lira.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Şimdi mama fiyatlarını tahmin bile edemiyorum. Yani gerçekten artık hani yaşamak giderek, hele İstanbul'da yaşamak giderek zorlaşıyor.
Zor. Büyük şehirlerde gerçekten zor. Ama küçük şehirlerde de çok kolay olduğu anlamına gelmiyor bu da.
Belki bunun nedenlerinden birisi de memur maaşlarının yüksek olması mıdır sence? Mesela şu anda en düşük memur maaşı 40 bin küsür oldu. Şimdi karı koca memur olduklarını düşünelim. En düşük memur maaşı.
Hele bir Anadolu şehrinde nispeten rahatlar.
Anadolu şehrinde 80 bin lira. Çok iyi bir para yani baktığınız zaman işte hani 12 bin liraya kirada oturduğunu farz edelim. Geri kalan parayla çok rahat işte ev taksidine, araba taksidine de girebilir.
Evet.
Ama İstanbul'da
Yani taksit işini bilmiyorum. Yani ama ev taksidi, konut kredisi bunlarda faizlerin hali yüksek olduğunu biliyorum.
çok yüksek şu anda, o da mümkün görünmüyor pek.
Ama yani herhalde en makbul şey devlet memuru olmak. Benim tanıdıklarım var. Özel okullarda yabancı dil öğretmeni devlet okullarına geçmek istiyorlar. Çünkü devlet özel okula göre daha çok para veriyor ve daha az yoruluyor insanlar. Yani bu da enteresan. Bizim hep şeyimizde işte özel sektörde çalışan, daha çok para alan, daha yaratıcı tırnak içinde olan, daha iyi olan insanlar, daha iyi olan şirketler ve daha iyi olan kurumlara alışmıştık. Öyle bir şey yok. 2001 krizinde öyle bir şey olmadığına ilişkin bir flu resimler çıkmıştı. Zaman içinde böyle oldu. Şu anda en iyisi devlet kapısına girip orada çalışmak. Tabii bizim için o fırsat kaçtı artık.
Kaçtı?
Yok, biz kimse bizi almaz.
<laughs> Neyse, özel demek ki benim memurum işini bilir diyerek iyi bir başla. Gerçi o başka bir şey kastetmişti ama <laughs> rüşveti kastetmişti.
Evet, evet.
Başka ilave edeceğim bir şey var mı?
İşte önümüzdeki ayı bekleyeceğiz.
Evet.
Orada göreceğiz Temmuz'da. Tabii 9 olmayacak.
Zamların yansımaları da gelecek.
Daha ne kadar yansısa bile %9 yapamazsınız enflasyonu. İkimiz birlikte çalışsak yine olmaz. %3-4 çıkar. O zaman daha gelir aşağıya. Ağustos'u da Eylül 3'te alırız. O da gelir. Eylül'e şey yaparız. %45'lerde falan bir enflasyonla girersek ondan sonra hadi faiz indirelim şeyi gündeme gelir yine. Lafları gündeme gelir.
Ama orada da işte büyük finans kuruluşlarının beklentileri de işte üçüncü çeyrek sonunda yoğunlaşıyor.
Ya şimdi tamam işte onlar da orada. Şimdi esasında onlara kalsa hiç indirmesek iyi olur. Çünkü böyle bir para, böyle bir faiz nerede var?
Fed bile cesaret edemedi hala indirmeye. Enflasyonu bu kadar düşürdüler ama hala %5 hedefine ulaşmadıkları gerekçesiyle erteliyorlar mesela.
Ama bizden çok faiz alıyorlar. İyi para kazanıyorlar. Bunu açıkça söylemek lazım. Kendileri de işte bunu utangaç şekilde söylüyorlar. Ya Türkiye'den iyi malı götürüyoruz demiyorlar da işte carry trade var, işte tahvilde ya şimdi ya hiçbir zaman falan böyle duygusal laflar ediyorlar ama biliyoruz yani böyle bir para, böyle bir faiz hiçbir yerde yok.
Carry trade yapıyorlar.
Bilmiyorum, belki bir Arjantin'de vardır ama orada da olmayabilir.
Onlara kalsa hep böyle devam etsin. Biz de istemiyoruz ama bu indirimi de bir aşamalı, bir akılcı şekilde yapmak lazım. Çünkü yapmazsanız bu sefer bizim eski hastalıklarımız tekrar nüksedebilir. Tekrar dolara gidebilir, dövize gidebilir, altına yönelme olabilir. Bunlara da dikkat etmek lazım. Yani bu bir, ne derler bu, dönme dolap içinde olmamalıyız.
Şu anda mevduat faizleri de düşmeye başladı. Her ne kadar Merkez Bankası zorunlu karşılık oranlarında bankaların elini rahatlatacak kararlar aldı geçen hafta ama şu anda benim gördüğüm kadarıyla %45'lerde.
Ama gerçi bir şeyler yapmaya çalışıyor Merkez Bankası. Evet. 45'te falan olabilir işte. Bir bazen fon yapıyorlar.
Öyle, evet.
O da işte günlük olarak değişiyor.
Mevduat şeyde mesela marifetli hesapta şu anda %45'lerde, mevduat onun da altına düşmüş gibi görünüyor. Yani artık faizde de deniz bitiyor. Bu sefer oradan çıkan, yani vatandaşın hani elinde kalırsa tasarrufunu nereye yönlendireceği konusunda belirsizliğini koruyor.
Yani Eylül'de faiz düşerse ve millet de enflasyon rakamlarının gerçeği yansıtmadığına ilişkin inancını korursa o zaman bence döviz ve altına yönelmeye başlar.
Evet.
Şimdi öyle de bir inanç var. Tabii bu inanç kısmen haklı. Çünkü İTO ile ENAG'ın rakamları arasında TÜİK'e baktığı zaman fark var.
Evet.
Ve son 2-3 ayda bu fark biraz daha açıldı. Hani enag belki ölçü değil, belki İTO daha sağlıklı, o sağlıklı gibi.
%113 olarak belirledi. O da %82 civarı.
Yani insanları inandırmak lazım. Bu sepet işi önemli. TÜİK'in açıklamadı. Şimdi Maliye Bakanı demiş ki bu CHP'nin Gölge Ekonomi Bakanı'na işte dünyanın hiçbirinde açıklanmıyor. Olabilir ama sen burada açıklamaya başlamışsın. İnsanlar hep buna alışmış. Bir gün vazgeçiyorsun. Mahkeme kararları var. Onu da umursamıyorsun. Olmaz o. Şüphe işareti. Belki haksız yere doğuyor bu şüphe işaretleri.
Evet, belki de yayınlanmaya devam edilseydi bunlar olmayacaktı.
Evet. Bu olmazdı.
O yüzden de TÜİK'in rakamlarına olan inanç giderek kayboluyor. Şimdilik bu hafta herhalde konuşacaklarımız bu kadar. Önümüzdeki hafta sevgili seyirciler yeni gelişmelerle karşınızda olacağız.
Evet. Önümüzdeki hafta yeni zamları konuşabiliriz. Mesela bunların nasıl etkisi olacak onları konuşabiliriz.
Emekliler daha maaşlarını almadan zamlı fiyatlar herhalde zamlı fiyatlarda alışveriş yapmaya başlayacaklar.
Evet.
Zaten herhalde etiketler de hemen değişmeye başlamış. Hatta geçen gün fark ettim, sayısal loto kolonu 10 liraydı, 15 liraya çıkmış.
Neyse ben bir emekli olarak sayısal loto oynamıyorum.
Bir kolon 15. Zaten herhalde vatandaşların herhalde işte Milli Piyango'dan para kazanma umudu da bitmiş durumda.
Onun için ondan <laughs> etkilenmiyorum.
Geçmiş olsun.
Evet, işler kötü yani diyorsun.
<laughs> Buraya da geldiyse artık o gerisini düşünemiyorum.
İşler kötü. Yalnız bir de bir şey var. Çok yani rahatsız oldum. Bu Cumhurbaşkanı, bu vergi paketi taslağının Cumhurbaşkanı sunumunda bazı kalemler var. Yıllık katkı 4-5 milyon, 7 milyon. Gerçekten buna üzüldüm. 7 milyon dediğiniz İstanbul'da bir apartman dairesi parası. Ve siz bu konuda yasal düzenleme yapıyorsanız, o 7 milyona umut bağlamışsak, yani damlaya damlaya göl olur diyorsanız sıkıcı.
Herhalde burada belediyelere büyük rol düşecek gibi görünüyor.
Artık herkes bir şey ödeyecek ama nasıl paylaştıracaksınız?
Bedelini işte yani acı reçeteyi kim ödeyecek?
Bakacağız.
Emekliler ödeyecek, öyle görünüyor.
Ama emekliler ödeyemez.
En başta 16 milyon.
Onlar zaten ayakta şey yapamıyor.
Yani geçen gün Aziz Çelik Hoca'nın çok güzel, yok Aziz Çelik değil de, Aziz Çelik de çok değerli bir uzman. TEPAV'da bir direktörün çok güzel bir yazısı vardı.
Ha şeyin, anladım, Coşkun Cangöz'ün.
Coşkun Cangöz'ün diyordu yani burada sonuçta emekli düşük zam alıyorsa bu çevresindeki insanları da etkiler. Emeklinin derdi herkesin derdi diye çok güzel bir analiz.
Evet, insan torunları etkiler. Çünkü onlara <laughs> kendilerini bir de torunları etkiler. Onlara hediyelerin kalitesi ve fiyatı düşebilir.
Evet.
Başka zaten şimdi 10 bin lira alan adama zam yapmamışsın. Ne yapacak adam? Onu da 20.
İkisi de emekli olsa 10 bin 10 bin mesela 20 bin. Şimdi bu kirada oturuyorsa bu insanlar 12 bin lira kira verdi.
Evi de yoksa
8 bin lirayla bu insanlar nasıl geçinecek ayda?
işte.
Gerçekten çok enteresan bir sürece doğru gidiyoruz sevgili seyirciler. Haftaya gelişmeleri göreceğiz. Yeniden değerlendirmek umuduyla. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.